Baş, göz, kulak, burun, diz, kulak, zürafa. Tamam.
Öğretmenim gözü öğretmenim.
Göz, kulak, burun, zürafa.
Öğretmenim bu çok kolay. Öğretmenim gözü böyle.
<laughs> Baş, kulak, göz, burun, diz, zürafa. <laughs> Tamam, devam. Göz, kaş, kulak, ağız, zürafa. <laughs> Eşitlik var. Tamam. Burun, baş, göz,
Hayır sen.
kendinde kendinde.
He.
Zürafa.
Ben
Evet, koy zürafayı yerine şimdi. Göz, ee, kulak, burun, diz, zürafa. <laughs>
Ben ben. Hayır ben. Ben.
Peki.
Ben.
Şş, bir dakika. Bir soru soracağım. Bir dakika.
Ben ben ben. Tamam sen kap.
Bir, tamam Melih, bir soru soracağım.
Söyle.
Yüzümüzde tek olan şey nedir?
Öğretmenim burun.
Bilen kazanır.
Burun. Kulak. Ağız.
Ağız tamam.
Göz göz göz.
Başka? Göz tek mi?
Burun. Kaş kaş kaş.
Burun.
Kaş kaş. Burun. Kaş kaş kaş.
Evet.